Sevgili izleyenler, Türkiye genelinde aynı anda gerçekleştirilen Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyası Van'da da gerçekleştirildi. Van'da Vali Mehmet Emin Bilmez'in katılımıyla trafik denetimi yapıldı.
Geldiniz. Memleket nereye? Başka hangi köy?
İçişleri Bakanlığı tarafından Türkiye genelinde aynı anda gerçekleştirilen Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyası kapsamında Van'da Vali Mehmet Emin Bilmez'in katılımıyla trafik denetimi yapıldı. Emniyet kemeri takmanın hayat kurtardığına ve trafik güvenliğine dikkat çekmek amacıyla başlatılan Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyası kapsamında trafik denetimi Van Erciş Karayolu'ndaki polis uygulama noktasında gerçekleştirildi.
Nefes ol kampanyasıyla vatandaşı emniyet kemeri konusunda sadece cezayla değil, kendileri için.
Vali Mehmet Emin Bilmez, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hüseyin Bekmez, Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdür Vekili Levent Aktay, kontrol noktasında durdurulan araçlardaki sürücülere ve yolculara kurallara uymaları konusunda uyarılarda bulundu.
Ebeveynler hata yapınca çalınacak bir Tamam, çok hatırası olsun.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
Trafik denetimi yapan polis ve jandarma ekiplerine kolaylıklar dileyen Vali Mehmet Emin Bilmez ve protokol üyeleri fotoğraf çektirerek etkinliği tamamladı.
Gençler başarılar diliyorum valla. Teşekkür ediyorum. Boyama kitapları giderken.